Kimi hayatlar alkıştan çok sessizliğe alışkındır. Bazıları göz kamaştırıcı spot ışıklarında değil, içten gelen bir tutkuyla büyür. Ankara'nın orta direk bir mahallesinde anne babasının vicdanı miras bıraktığı bir evde dünyaya geldi özgürcan çevik. Sadece bir oyuncu değil, samimiyetin, emeğin, azmin ve mizahın sahneye dönüşmüş hali oldu. Daha çocukken sokak köpeği kadar özgür ve yaramaz ama bir o kadar da gözlemci, vicdanlı ve sevecendi. Sahne onun için bir kariyer değil, bir ihtiyaçtı adeta. Çünkü o anlatmadan duramazdı, güldürmeden geçemezdi. Hayat ona komik ol demedi, insan ol dedi. O da önce insan oldu, sonra sanatçı. Önce figüran olarak adım attı sahneye, sonra yavaş yavaş sesini duyurdu. Hatalarından utanmadı, onları ustaca dönüştürdü. Anna Frank'ın defterindeki gözyaşlarını da oynadı, Şevkat Yerimdar'ın serseri delikanlı öfkesini de. Her karakterde biraz kendisi vardı, biraz Ankara'nın sokakları, biraz anneannesinin Rumeli'ye özgü deyişleri, biraz da aç kalırsın diyen ama ardından alkışlayan ailesinin cesareti. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Ankara'da doğdu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başladığı Ahmet Vefik Paşa İlkokulu'ndan bin dokuz yüz doksan dört yılında mezun oldu. bin dokuz yüz doksan dört doksan sekiz yılları arasında Ankara Çayyolu'ndaki M E V Özel Köksal Toptan Lisesi'nin orta kısmında okudu. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir yılları arası Ayrancı Lisesi'nde eğitimine devam etti. Onunki epey mutlu bir çocukluktu. Cumhuriyet'e verdiği röportajda şöyle demişti: Bana çok zengin adam ol, parayı bul, en tepede ol demedi kimse. İyi insan ol, vicdanlı ol dediler. Öyle yetiştirdiler. Tipik sosyal demokrat Ankaralı bir aileydi benimki. Annem bankacı, babam inşaat mühendisi, devlet memuruydu. İki kardeşiz, ablam ve ben. Ankara'da Ayrancı'da tam orta direk tabir edilen, şu anda olmayan orta direk bir aileydik. Hiçbir şeyden geri kalmadık ama lüks de yaşamadık. Bir de ailede tabii sosyal demokrat olunca iyi bir özgürlük alanımız vardı. Özgür yetiştik, bize seçme şansı verildi. Seçebilen çocuklardık. İnanç, görüş, tuttuğun takım dahil. Yani her anlamda hiçbir baskıyla yetişmedik. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Daha topluca, arkadaşlarla, daha sosyal bir çocukluktu. Sokak çocuğu bile değil, sokak köpeğiydim. O kadar eve girmiyordum yani. Çok arkadaşım vardı. Çok da çeşitli arkadaşlardı. Her tipten vardı. Ön yargı geliştirme durumumuz olmadı yani. Ailesinin kültürel ve ekonomik durumundan bağımsız, sokakta hepimiz eşittik.
Tüm bunların yanı sıra kadınlarla dolu bir evde büyümüştü. Aynı röportajda bununla ilgili şöyle diyordu. Kadınsı demeyeyim de kadınların daha çok bildiği, on yaşında bir erkek çocuğunun kafasının basmayacağı şeyleri biliyordum. Kadınlara has kendi aralarında konuşurlarken annemle ablam, bu da güzel bir şey. Anneannem mutfakta ustaydı. Yemek konuşulurken uzman tartışmalar dönüyordu. Yemek merakım da yoktu ama püf noktaları bilirdim yemek konusunda. Abuk subuk terimler öğrendim. Anneannem Rumeliliydi. Her şeye bir lafı vardı. Ay avucum kaşındı, kısmetse başıma, paraysa cebime, imansa göğsüme, lafsa gibi laflar ederdi. Bazı konuşmalar tabii gizli saklı yapılırdı. Ne konuşuyorsunuz siz orada deyince sen sus bakayım her şeyde duymayı ver derlerdi. Oradan da kadınların kendi aralarında konuştuğu özel meselelerini bazen de duymamak gerektiğini öğrendim. iki bin bir yılında başladığı Hacettepe Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliğinden iki bin dört yılında başarıyla mezun oldu. Hemen ardından iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Bilkent Üniversitesi Tiyatro Oyunculuk bölümünü bitirdi. Aslında bu mesleği yapmaya çok küçük yaşta karar vermişti. Tiyatrocu olmak istiyordu. Oyuncu da değil, tiyatrocu. Biraz hareketli bir çocuktu. Topluluk içinde çok rahattı. Sınıfta, evde, aile içinde ya da dışarıda çekinmeden bir şeyler anlatabiliyordu. Bir konuyla ilgili yorum yapabiliyordu. Biraz özgüvenli bir çocuktu. Komiklik de yapıyordu. İnsanları güldürüyordu. Ben bunu yapabilirim dedi. Keyifli de bir şeydi bu. Bir şey anlatıyordu ve insanlar gülüyordu. Ben tiyatrocu olayım dedi ve on iki yaşında karar verdi. O günden beri de bütün hayatı o yöne evrildi. on beş yaşından itibaren lise tiyatrosunda oyunlarda yer aldı. Lise bittikten sonra Hacettepe Üniversitesi'nde turizm okudu ama biraz ailesinin hatırı içindi bu. O dönemde devlet tiyatrolarında figüranlık da yapıyordu. Hacettepe'den mezun olur olmaz sınavlara girdi ve Bilkent Üniversitesi'ni kazandı. on beş yaşından itibaren Bilkent Üniversitesi'nde okuduğu hazırlık senesi hariç her sene sahneye çıktı. Turizm okumasının en büyük sebebi kolunda bir altın bileziğin olsun hikayesiydi. Ranini T V'den Cansu Uras'a verdiği röportajda şöyle diyordu. on üç yaşımdan beri oyunculukla haşır neşirdim ve kendimi başka bir meslekte çalışırken hayal edemiyordum. Ablam müzisyen olsa da en nihayetinde annem ve babam aktif olarak sanatla ilgilenmedikleri için haliyle bu dünyaya ama aç kalırsın gözüyle bakıyorlardı. Israrla başka bölüm okumamı istediler ve beni de bir noktada ikna ettiler. Hacettepe Üniversitesi'nde Turizm Otel İşletmeciliği bölümünde okuduktan sonra yine Ankara'da çok büyük bir zincir otelde çalıştım. Sonrasında artık şansımı deneyebilirim. Nasıl olsa işsiz kalırsam bir mesleğim daha var düşüncesiyle oyunculuk dünyasından içeri paldır küldür girdim. Annemle babam da beni desteklediler o zaman. Hatta her ikisi de eleştiri konusunda objektif oldular bana karşı. Hiç unutmuyorum, dördüncü sınıftayken Anna Frank'ın Hatıra Defteri adlı oyunda oynuyordum Ve eve döndüğümde anneme nasıl buldun, beğenmişsindir herhalde oğlunu dedim. O da yo hiç beğenmedim, ne o öyle ağlak ağlak yorumunda bulunmuştu sağ olsun. Sonrasında en güzel yorumlarımı da onlardan aldım, en acımasızlarını da. Şimdi bakıyorum da eğer on sekiz yaşında oyunculuk bölümünde okusaydım belki de bu kadar verim alamayacak ve psikolojik baskıyı kaldıramayacaktım. Bu nedenle keşke erken başlasaydım, çok geç başladım gibi bir kuşkum yok. Bilkent Üniversitesi'nde oyunculuk okurken dördüncü sınıfta Yeşil Kuş adlı oyunda Trufaldino adlı karakteri oynuyordu ve yeteri kadar hazırlanmadan sahneye çıkmıştı. Bu hatayı yaptığında seyirci karşısında nasıl rezil olacağımı öğrettiği için Trufaldino'ya sonsuz saygılar ve de teşekkür diyebilecek kadar barışıktı hatalarıyla. Okul bitince Ankara Sanat Tiyatrosu'nda göreve başladı ve burada rol aldığı Kod Adı Keklik oyunuyla en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. Çok gecikmeden kameralarla da tanıştı. Ankara'da tiyatro yaparken Türkan dizisine dahil oldu. Türkan Saylan'ın eşine can verdi. Aldığı en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü sayesinde olmuştu bu. Ödül töreni İstanbul'da olmuştu. Ödülü aldıktan birkaç gün sonra İstanbul'dan bazı yapımcılar ve menajerler aramaya başlamıştı. O arayanlardan birinin vesilesiyle Türkan projesinden haberdar oldu. Görüşüldü, deneme çekimleri yapıldı ve Orhan karakterine uygun olduğuna karar verildi. Ancak ne yazık ki üç sezon planlanan dizi yirmi altı bölüm sonra bitti. Zira o dönem biraz baskı da görmüştü dizi. Yapım şirketinin internet siteleri bile hacklenmişti. Mevzu Türkan Saylan'dı çünkü. Sözcü'ye verdiği röportajda Türkan Saylan bu ülkenin cumhuriyet neferlerinden bir tanesidir. Tıpkı Yaşar Kemal gibi Saylan, Cüzzam'la Savaş gibi pek çok ulvi projeye imza atmasının yanı sıra Türkiye'de genç kızların eğitimini amaç edinmiş simge kadınlardan biri. Ruhu şad, toprağı bol olsun. Belki şu an çoğu kişi bunun farkında değil ama o kadının gerçekten yapmak istediği şeyi biraz düşünüp araştırıp yapmak istediği şeyi anlayabilselerdi zaman zaman onu karalamaya çalışan insanlar insanlıklarından utanırdı. Türkan Saylan gibi bir insanın hayatını anlatan bir dizi projesinde yer almak benim için çok özeldi. Türkan'ın sinema filminde ben yoktum ama galasına katılmıştım. Türkan Saylan'ın iki oğluyla o galada tanıştım. Bana şunu söylediler: sizi çok tebrik ederiz Özgürcan Bey. Gerçekten o bizim çocukluğumuzdaki babamızı çok güzel yansıttınız. Ben çok duygulanmıştım. Hala anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Bundan daha başka mutluluk var mı demişti.
Türkan dizisinden sonra Oldu Teşekkürler, Dağ, Fatih Harbiye gibi yapımlarla karşımıza çıktı. Ama onu tüm Türkiye'nin tanımasını sağlayan iki bin on üç yılında yayımlanan Şevkat Yerimdar adlı film oldu. Başrol olduğu bu film yıllarca etkisini sürdürecekti. Zira iki bin on beşte Şevkat Yerimdar iki, Bizde Sakat Çok adlı film geldi. iki bin on yedide Şevkat Yerimdar dizi haline geldi. Başrolde olduğu bu yapımlar onun kariyerinin zirvesine çıkmasını sağladı. Aslında Şevkat Yerimdar bir skeçten ortaya çıkmıştı. Oldu Teşekkürler adlı internette yayınlanan bir skeç programında bu karakter yaratılmıştı. İlk skeçleri iki bin on birde çekmeye başlamışlardı. Ranini T V'ye verdiği röportajda şöyle demişti. Karakterle tanıştığımda hatları çizilmemiş bir eskizdi. Elimdeki envanterler şunlarla sınırlıydı. Adı Şevkat Yerimdar, Beşiktaşlı, Ağır abi. Bu üç anahtar kelime dışında boş beyaz bir tahtayı hayal edin. Elimde hiçbir şey yoktu. Geri kalanını tamamen ben yarattım. Böyle deyince de sanki Şevkat'in tanrısı benim gibi oldu. Çok sevdim bu lafı şu an. Şaka bir yana Ankaralı ve takıntılarının olmasıyla öfkeli oluşu gibi karakteristik yanlarını ben ekledim. Bakıldığında bana ağır abi kodu verilmişti. Ama malum ağır abilerde de Şevkat'te olduğu gibi öfke kontrol problemi olmaz. Fakat bizimkisi kaba tabirle bildiğin camdan içeri dalıyor. Halbuki bir yerinde otur, İtalyan tipi ağır abiler gibi ol değil mi? Benim biraz doğaçlama şeklinde çıkardığım tüm bu doneler Şevkat'in imzası oldu. Özgürcan Çevik'in başarılı performansıyla Şevkat Yerimdar halkın sevgilisi olmuştu. Aynı zamanda ayaklı kamu spotu gibiydi. Bu yönüyle de ekran başındakileri kendi dünyasına dahil edebiliyordu. Madem geniş kitlelere ulaştı ve bu kadar sevildi, o zaman bir işlevi de olsun diye düşünülmüştü. Şevkat aslında zamansız da bir karakterdi. Ankara'da yaşayan Özgürcan Çevik iki bin onda Türkan dizisini çekerken iki yıl İstanbul'da yaşamıştı. iki bin on altıda Şevkat Yerimdar dizisinin çekimlerine başladığında İstanbul'a yerleşti. Sonrasında İkizler Memocan, Damat Takımı, Çember, Annem Ankara gibi yapımlarda rol aldı. Bir yandan tiyatro yaşamına da devam etti. Şimdilerde Yeşilçam sinemasının usta ismi Adile Naşit'in hayatının anlatılacağı filmde Adile Naşit'in eşi Cemal İnce karakterine can vereceği öğrenildi. Geçmiş yıllarda Bir Günden Derya Aydoğan'a verdiği röportajda kendisiyle ilgili bunu dışarıdan bir göz tabii daha iyi yorumlayabilir ama ben kendi adıma olabildiğince sakin, sade ve düz vatandaş olarak yaşamaya çalışıyorum. Şöyle bir şey var, televizyon izlememeye çalışıyorum gerçekten. Çünkü dayanamıyorum. Özellikle ana akım medyayı takip edemiyorum. Haberleri izlemiyorum. Çünkü haberleri izlediğim zaman sinirlerim oynuyor. Evde kendi kendime sinirlenip, bazen küfredip, bazen bağırıp çağırıp oturuyorum yerime. Sonra kendi kendime sinirlendiğimle kalıyorum. Buna arıza denir mi bilmem. Kimseye zararım yok.
Yine ne yapıyorsam kendime yapıyorum. Belki arızam budur ifadelerini kullanmıştı. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.